Biraz felsefe, biraz kafa yakıcı şeylerden bahsedeceğim ama hadi bakalım hayırlısı.
Kafam yanıyor. <laughs> Kafama kafama vurdum.
Mesela <laughs>
Sıkılmıyorum, anlamaya çalışıyorum sadece.
bu ne anlatıyor diyorsun. Bu ne anlatıyor? Allah için.
Hayır, öyle istemiş olabilir yani.
Keyfinin kahyası mısın? Bozdu. Bir yerden sonra artık bozmaz dedik ama yine bozdu.
Daha da artık bozmaz dedik ama.
En tabii bilindik delillerden birisi kozmolojik delil ama kozmolojik delilin iki ayağı var. Birisi imkan delili denilen, bu yine bir Batı filozof Leibniz tarafından ortaya konulmuş bir imkan delili var. Bir de Gazali tarafından ortaya konulmuş hudus delili var. Kozmolojik delil deyince bu ikisini ayrı ayrı incelemekte fayda var. Leibniz diyor ki evren olmak zorunda değildi. Ama yine de oldu. Neden? Yok değil de var oldu. Bunu tercih edecek bir varlık olmalı. Ve diyor bu imkanlar silsilesini kıracak zorunlu bir varlık olmalı. Yani şöyle düşünün. Ben kimden oldum? Anne babamdan oldum. Anne babam kimden oldu? Onun annesinden babasından. Böyle böyle silsile devam ediyor. Ha, en başta diyor o da ondan oldu diyemeyeceğimiz bu silsileyi kıracak zorunlu bir varlık olmalı diyor. Yani ben olmasam da olurdu. Anne babam olmasa da olurdu. Onun annesi babası olmasa da olurdu. Ama nihayetinde olmuşlar. Demek ki bunların olmasını tercih edecek ve varlığı imkana yer bırakmayacak. Yani zorunlu olacak bir varlık olmak zorunda diyorlar. Yani bu olmuş ama tamam da niye olmuş? Bunun olmasına irade etmiş bir varlığın olması lazım. Evren için de aynı şeyi söylüyorlar. Evrenin de var olması için irade etmiş bir varlığın olması gerek diyorlar.
Şeyler çok, nasıl diyeyim, ateistler böyle çok bu tarz şeyleri tiye alarak şey yapıyorlar ya, tabii kendimizi onlara göre konumlandırmak zorunda değiliz. Sadece nasıl anlaşılacağını karşılaştırmaya çalışıyorum.
Ya inanmak istemeyen hiçbir şey inandırmaz ki zaten. Yani o hani bir ben video izlediğimde söylemiştim ya, bir ateiste soruyorlar ne olsa inanırsın.
Evet, yani şey, hı hı.
Önceden diyor Allah'ın kendisini görsem inanacağımı söylerdim ama diyor artık ona da inanmıyorum. Çünkü teknoloji çok gelişti. Yani Allah'ın kendisini gördüğünde bile ona inanmayacağını söyleyen bir insana hiçbir delil kâr etmez. Bizim zaten bir önceki bölümde anlatmaya çalıştığımız da buydu.
Mekkeli müşriklerden birisi diyor ya, Hazreti Peygamber'den sürekli mucize talep ediyorlar.
İnanmak istemiyor.
O da diyor ki hani Allah hani izin verirse ben sadece mucize gösterebilirim. Benim böyle bir şeyim yok. Diyor ki yani melekler senin peygamber olduğuna şahitlik etseler, konuşsalar, işte ben onları görsem, gökten bir merdiven inse, anca o zaman hani inanırım senin peygamber olduğuna. Gerçi o zaman da inanmam diye sonrasında kendisini düzeltiyor. Şimdi düşünüyorum hani bazı konularda Mekkeli müşriklerin günümüz şeyine göre, işte dine karşı çıkışına göre çok daha beyefendi olduklarını <laughs> düşünüyorum.
Bazı noktalarda.
Daha inanmayışları bile naifçe diyorsun.
En azından şeyler açık netler.
<laughs>
Mesela şey diyor ki işte Ebu Cehil diyor ki bizim diyor işte Hazreti Peygamber'in kabilesi için onlarla aramızda diyor bir problem var. Biz hani bir asabiyet duygusundan kaynaklı bir şekilde peygamberi reddettiğini açık net bir şekilde söylüyor. Ya da hani peygambere neden karşı çıktıklarını işte eğer biz inanırsak yerimizden yurdumuzdan ediliriz gibi hani aynen hani delikanlı gibi harbice abi biz inanmıyoruz ama işte inanırsak gelirimiz gider, toprağımızda şundan oluruz, bundan oluruz.
Dürüstçe yani bayağı. Kaçak göçek değil. <laughs>
Ha ya da işte biz atamızdan dedemizden böyle gördük, böyle inanacağız hani diye aslında net bir şekilde söylüyorlar. Hani günümüzde bu netliği göremediğimizi düşünüyorum. Bu bir noktada inananlar için de böyle aslında.
Evet yani ya tabii şimdi bir yaratıcının var olduğuna inanmak aynı zamanda mesuliyet de gerektireceği, yanında mesuliyeti de getireceği için insanlar aslında Allah'ın kendisinden rahatsız olmaktan ziyade ona karşı kendilerini sorumlu bulmaktan rahatsızlık duydukları için toptan reddetmeyi daha doğru buluyorlar.
Hı hı. Hmm.
Şimdi sen böyle bir adama ne diyebilirsin ki? Bak bu var, şu var, şu var desen bile o insanı ikna edemeyeceğin için benim zaten burada böyle bir amacım da yok. İnsanları ikna etme gibi bir amacım da yok. Sadece neden Allah'a inanabiliriz? Yani bir Allah'ın varlığını nasıl anlayabiliriz? Bunu gerçekten merak eden insanlara belki bir nebze de olsa yardımcı olabiliriz diye burada konuşuyoruz.
Hı hı.
Yoksa kimseyi zorla iman, yani sonuçta Peygamber Efendimiz'e de Allah-u Teala böyle bir uyarı yapıyor ya, sen hidayet verdirici değilsin, sen yalnızca uyarıcısın.
İnancın bu kadar kıymetli olması da şeye bırakılması yani inanmanın da inanmamanın da iradeye bırakılmasıyla.
Yani Allah da zaten o yüzden böyle bir düzen kurmuş.
Yani herhangi bir zorlama.
Şimdi bunu ben hep düşünüyorum yani. Şimdi Allah niye görünmüyor? <laughs> Birisi bana şey diyor, ben Allah olsam tövbe estağfurullah. <laughs> Kendimi bir kere de olsa gösteririm diyordu. Ya düşünüyorsun yani Allah'ı şimdi görsen, gerçi görse bile inanmayacağını söyleyen insanlar var ama çok da ben ona şey yapmıyorum. Yani inanırlar ama inanmak istemezler belki.
Hı hı.
Şimdi böyle bir durumda Allah'ı bilmiş olacaksın. Senin imanını ölçecek şey ne olacak burada?
Hı hı.
Orada samimiyet, ihlasla iman etmeyi ölçecek olan bir parametre kalmıyor ortada. Şimdi hudus delili. Hudus ne demek? Hudus sonradan ortaya çıkan, sonradan var olan anlamına geliyor.
Hı hı.
Bunu en çok kullanan Gazali, Kindi gibi İslam düşünürleri ortaya koymuş. Tabii o zaman Big Bang yok. Daha ortaya <laughs> çıkmamış. Şimdi ortada şöyle bir şey var. Ya evren ezeli olacak ya da Allah ezeli olacak. Bu iki ihtimalden birisi. Ateistler yıllardır evrenin ezeli olduğundan, yani öncesiz olduğunu savunuyorlardı.
Gazali de tabii o yıllarda işte 12. yüzyıldan falan bahsediyoruz. O zaman bilimsel gelişmeler günümüzdeki gibi değil ve büyük patlamadan kimsenin haberi yok. Gazali de evrenin sonradan yaratılmış olacağıyla ilgili bazı felsefi argümanlar ortaya koyuyor. Evren, yani ilk başlangıç kısmından bahsediyorum. Evren sonsuza kadar gidemez. Mutlaka bir başlangıcı olmalı. Bu şeyin mutlaka bir başlangıcı olmak zorunda. Ve etrafımıza baktığımızda da hiçbir şeyin nedensiz olmadığını, her şeyin nedensellik ilkesine uygun olduğunu görüyoruz. Evren de varsa eğer bunun bir nedeni olmak zorunda diyor bu delil. İki örnek vermek istiyorum. Sonsuzluğun imkansızlığıyla alakalı.
O ne demek lan?
Çok güzel şeyler kullanıyorum, söylemler. Şimdi diyorduk ki benim yararlandığım kaynakta, şimdi sonsuz kere, yani evrenin sonsuzdan beri, yani öncesinden beri var olması demek şu anlama geliyor. Hiçbir zaman mefhumunun olmadığı anlamına geliyor. Jüpiter'le <coughs> özür dilerim. Jüpiter'le Satürn yaklaşık sanırım bir, yani Jüpiter Satürn'den 2 kat daha fazla. Ve diyor evrende bunların diyor sonsuz kere döndüğünü düşünün diyor. Şimdi hem sonsuz kere dönmüş olacaklar, hem de diyor biri öbüründen 2 kat daha fazla dönmüş olacak. Satürn Jüpiter'e göre 2 kat daha fazla dönmüş olacak. O zaman diyor sonsuzun 2 katı diye bir şey diyemeyeceğimize göre o zaman diyor demek ki sonsuz değil evren. Ya da bir Hilbert'in oteli var. <coughs> Çok meşhur felsefede bir metafor var. Şimdi diyorlar ki bu metafor diyor ki sonsuz odaları olan bir otel düşünün. Sonsuz sayıda otel odası var bu otelin. Ve diyor bütün odaları da dolu müşteriler tarafından. Şimdi yeni bir müşteri daha gelse bu otele bir oda daha ekleyebilir miyiz? Eğer diyor sonsuzsa ekleyemeyiz. Ama diyor ekleyebileceğimizi söylüyorsak bu otelin odalarının sonsuz olmadığı anlamına gelir. Bunun konumuzla ilgisine şu. Ama evrene her gün yeni bir gün ekleniyor. Evrene her gün yeni şeyler ekleniyor. Dolayısıyla evren sonsuz değil deniyor. Tabi bunların hepsi Big Bang olmadan önce savunulan şeylerdi. Ancak günümüzde zaten bilimsel olarak evrenin bir başlangıcı olduğuna dair bilimsel veriler var elimizde. Hatta bununla ilgili de bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Yer ve gök birlikteyken biz onu ayırdık ayetinin aslında Big Bang'e, yani evrenin başlangıcına <clears throat> Allah'ın atıfta bulunduğunu söylüyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kendisi o kadar çok delil getirmiş ki, yani bu kozmolojik dediğimiz işte her şeyin yoktan var olmasıyla alakalı da birçok delil var. Daha sonraki bölümlerde de bahsedeceğimiz tasarım deliliyle alakalı da çok fazla ayet var Kur'an-ı Kerim'de.
Bir de bu hudus delilinin çok önemli, söylemezsem olmaz bir şeyi var. Diyor ki zaman da evrenle birlikte başladı. Yani evren var olmaya başladığı andan itibaren zaman dediğimiz şey başladı. Zaman mefhumu başladı. Hatta bu şu eleştirileri de bertaraf edebilecek. Allah neden evreni başka bir zaman değil de o zaman yarattı? Eleştirilerine de aslında cevap veriyor. Çünkü Allah için burada tabii şu da var.
Öyle istemiş olabilir yani.
Yani Allah zamandan münezzeh bir varlık. Zamandan aşkın bir varlık Allah. Yani Allah zamanın içerisinde bir varlık değil aslında. Yani bunu bana çok basit bir arkadaşım anlatmıştı ve ben o <laughs> zaman çok kafamda canlandırabilmiştim bunu. Yani şöyle düşün diyor. Bir zaman çizgisi olduğunu düşün diyor. İşte önce, şimdi ve sonra. Biz diyor burada böyle hareket ediyoruz diyor. Bu şekilde ilerliyoruz. Önceden sonraya doğru ilerliyoruz. Allah da bizimle birlikte geliyor zannediyoruz biz diyor.
Hmm.
Halbuki Allah her şeye bakabilen, aynı anda hem önceyi hem şimdiyi hem sonrayı bilebilen, şahit olabilen bir varlık. Dolayısıyla zamanın dışında olması gerekiyor. Yani bir kavanoz gibi düşün bunu. Kavanozun içerisinde bir sıvıyla bulanmışsın. Ve bu sıvının içerisinde olduğun için bu sıvının dışında bir şeyi hayal edemiyorsun. Çünkü doğduğundan beri, özünden beri oradasın. Ancak o sıvının dışında, o kavanozun dışında seni izleyenler o sıvıya bulanmış halde değiller. Yani Allah'ın da zamanın içerisinde olmamasını böyle örnekleyebiliriz diye düşünüyorum. Big Bang hudus deliline tabii yıllar sonra destekleyen bir buluş. Artık evrenin bir başlangıcı olduğunu kabul ediyoruz. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Düzensizlik yasası diye bir şey var. Bu işte evrenin termodinamik yapısıyla alakalı, açıkçası fizik bilgim <laughs> çok zayıf olduğu için sadece okuduğum kadarını biliyorum. O çok da ayrıntısını okuyamıyorum. Neyse. Yani şu, evren gittikçe yavaş da olsa, tabii çok da birebir gözlem, hani içindeyken çok fark edememiş olsak bile evren gitgide düzensiz bir hal almaya başlıyor. Yavaş yavaş da olsa. Bu bilimsel bir şey bu arada, yani bir fikir değil. Buradan da yola çıkarak ben bunu şuna benzetiyorum. Newton beşiği diye bir şey var. Daha doğrusu adının Newton beşiği olduğunu yeni öğrendim. Hani misketler var ya böyle, genelde bu iş adamlarının masasının üstünde falan olur. Bir tanesine vurursun ve sondaki hareket eder. Bu böyle bayağı bir müddet devam eder. Ama sen belki de çok fark etmezsin. O yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar ve bir zamandan sonra artık durur. İşte evren de böyle bir sürecin içerisinde. Şu anda hareket ediyor. Şu anda hareket ediyor.
Bizim işte o ilk hareket ettiriciyi görmemiş olmamız evrenin kendi kendine hareket etmeye başladığı anlamına gelmiyor, bu bir. İkincisi de şu anlama geliyor. Yavaşlıyorsa bir yerde duracağı anlamına geliyor. Bir yerde duruyorsa demek ki bunun bir başlangıcı olduğu anlamına geliyor.
Yine evrenin genişliği olması da sanırım hani sonlu olduğunu gösteren bir delil olarak kabul ediliyor.
Tabii evet, yani bir şey genişler, balon gibi düşün. Balon genişler genişler genişler, bir zamandan sonra fiu. <laughs> Bununla ilgili öyle bir şey de var. Daha doğrusu <laughs> evrenin genişliği, yani bir yerden sonra artık <laughs> öne alınamaz.
Fi olacak evren yani.
Bayağı yani bozuldular diye şey Lost <laughs> çok bozdu yani, öyle böyle değil.
Bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik, iyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu, gitti yani.